Elif'in başına gelen korkunç olay. Bir cin bebek doğurdu. Elif, sessiz ve sakin bir hayat süren genç bir kadındı. İstanbul'un eski semtlerinden birinde, tarihi bir apartmanda tek başına yaşıyordu. Bir akşam işten geldiğinde rahatlamak için sıcak bir duş almaya başladı. Gözlerini kapattığında suyun sesi arasında fısıltılar duydu. Başta önemsemedi ama içini bir huzursuzluk kapladı. O günden sonra evinde tuhaf olaylar yaşanmaya başladı. Eşyalar yer değiştiriyor, musluklar kendi kendine açılıp kapanıyordu. Elif çok unutkan olmaya başladığını düşündü. Bu düşünce onun deliye dönmeden önceki ilk kırılma noktasıydı. Bir gün yakın arkadaşı Aslı onda kalmaya geldiğinde sabah başka bir odada uyandığını fark etti. Şaşkın ve ürkmüş haldeydi. Gece boyunca derin bir uykuya dalmış ve hiçbir şey hatırlamıyordu. Elif bu durumu uyurgezerlik gibi bir şey olduğunu düşündü. Normal yaşantısına devam ediyordu. Aradan birkaç gün geçmesinin ardından Elif her sabah bacaklarında küçük morluklar oluşmaya başladığını fark etti. Uyurken bir yere vurmuş olabilirdi. Fakat bu morluklar sırt gibi herhangi bir yere uyku esnasında çarpmayacağı bölgelerde oluşmaya başlayınca Elif panik oldu. Sırtının bazı bölgeleri kanı emilmişçesine morarmıştı. Elif artık geceleri kabuslar görmeye başladı. Rüyalarında olağanüstü yakışıklı bir adam beliriyor ve birlikte oluyorlardı. Her sabah uyandığında içinde tarif edemediği bir korku oluyordu. Adamın yalnızca bir rüya olmadığını hissetmeye başladı. Sırtındaki morluklar o nedenden olabilirdi. Evde sürekli gölgeler hissediyor, bazen kulağına garip fısıltılar geliyordu. En korkutucusu ise duş alırken izlendiğini hissetmesiydi. Gözleriyle görmediği ama varlığını iliklerine kadar hissettiği bir şey onu sürekli takip ediyordu. Elif bütün bu yaşadıklarını arkadaşlarına anlatıyor fakat kimse kaleye almıyordu. Hatta yalnızlıktan kafayı yedin diye dalga geçiyorlardı. Aradan haftalar geçtiğinde Elif'in vücudunda tuhaf değişimler başladı. Sürekli mide bulantısı yaşıyor, iştahı artıyor ve yorgunluk hissediyordu. İşine artık gidemiyor, gündelik işlerini bile zor yapıyordu. Hamilelik belirtilerini fark ettiğinde paniğe kapıldı. Ancak bu imkansızdı. Uzun zamandır kimseyle bir ilişkisi olmamıştı. Aklına rüyadaki adam geldiğinde midesi daha çok bulandı. Gerçek olamazdı, değil mi? Zaman geçtikçe Elif'in karnı büyümeye başladı.
Aynada kendine baktığında içindeki şeyin normal bir bebek olmadığını hissediyordu. Ailesi ve arkadaşları onun değişimini fark etti. Sürekli yorgun, solgun ve endişeliydi. Güzelliği her geçen gün emiliyor gibi kayboluyordu. Sosyal hayatı çökmüştü ve işe gidememesi işten kovulmasına neden oldu. Gitgide depresyona girdi. Yaşadığı anormal şeyler yetmiyormuş gibi. Artık ailesi ona baskı yapmaya başladı. Elif'in ailesi Elif'e ve arkadaşlarına bu çocuğun kimden olduğunu söylemesi için zorladılar. Tabii ki kimse Elif'e inanmadı. Onu yalancılıkla, iffetsizlikle suçladılar. İnanması imkansız bir şey olduğunu kendisi de biliyordu. Hatta kendisi bile hala inanamıyordu. Elif gerçekle kabusu ayırt edemiyordu. Geceleri o adamla daha sık görüşmeye başladı. Onun sevgilisi olduğunu, ona sonsuza kadar sahip olacağını söylüyordu. Elif çıldırmanın eşiğindeydi. Artık dayanacak gücü kalmamıştı. Bir sabah baygın halde kalktı. Elini karnına götürdüğünde neredeyse delirecekti. Karnı normal hamilelikteki üç dört ay gibiyken şimdi dokuz ayı dolmuş gibi büyüktü. Sağlıklı düşünemediğinden dolayı doktora gitmek istemiyordu. Daha önceden arkadaşlarına anlattığında dalga geçilmişti. Doktora nasıl açıklayabilirdi ki? Hızlı hızlı oda oda yürümeye başladı. Düşünüyordu. Elif birdenbire karnında bir hareketlilik hissetti. Acı içinde duraksadı. O kadar canı yanıyordu ki yere sırt üstü uzanmak zorunda kaldı. Uzanıp karnına doğru baktığında gördüğü şey karşısında iyice dehşete kapıldı. Karnındaki o şey resmen karnını deşip çıkacak gibi hareket ediyordu. Karın derisinden uzuvları seçilebiliyordu. Elif artık karnında taşıdığı şeyin insan olmadığından emindi. Bir şey yapması gerekiyordu. Acılar içinde bayıldı ve gece birden hortlamış gibi uyandı. Uyandığında o şeyin çıkıp gitmiş olduğunu düşünmüştü. Fakat hala karnındaydı. Etraftan sesler, fısıltılar gelmeye devam ediyordu. Elif'in tenine dokunan rüzgar gibi bir şey vardı. Artık Elif'in sabrı taştı. O gece sessiz apartmanda bir çığlık yankılandı. Elif mutfağa koştu ve bulduğu tüm hapları avuç avuç yuttu. Ama içindeki varlık onun ölümüne izin vermek istemiyordu. Karnındaki şey hareket etmeye, içini yakmaya başladı. O korkunç sancı içinde Elif son bir çare olarak mutfaktaki büyük bıçağı aldı. Nefes nefese, gözyaşları içinde titreyen elleriyle karnına sapladı. Komşular çığlık sesine koştular ve kapıyı kırıp içeri girdiler. Yerde kanlar içinde yatan Elif'in gözleri hala açıktı. Ama o gözlerde yaşam kalmamıştı. Yüzünde dehşet dolu bir ifadeyle kaskatı kesilmişti. Olay sonrası Elif'in naaşı defnedildi. Ama apartmanda yaşayanlar onun ölümünden sonra da tuhaf olayların devam ettiğini söyledi.
Ama hiçbir sakinin başına bir iş gelmemiş, rahatsız edilmemişti. Elif'in dairesine yakın olan sakinlerin demesine göre geceleri bir kadının ağladığı duyuluyor. Gölgeler koridorlarda dolaşıyordu. Elif'in dairesinin kapısı sökülüp duvar örüldü. Çünkü kimse o evde yaşamak istemiyordu. Apartman sakinleri o duvarların arkasından oyun oynayan bebek sesi duyuyor, bazen de canı yanmış gibi çığlık çığlığa ağlayan bebek sesi duyduklarına yeminler ediyorlar. Elif'in ölümüne sebep olan o bebek Elif'in ölümüyle hayat buldu ve o dairedeki artık bebek değil, sesler her geçen gün daha da gürleşiyor.